Selam, bugün sizlerle bir soru cevap yapacağım. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere bir soru cevap yapacağım. Başlayalım isterseniz. Böyle kağıda yazdım. Yani bayağı bir soru yazmışsınız. İsterseniz ilk soruyla başlayalım. Evet, saçlarımı düzelttim ve geldim. İsterseniz şöyle, evet, oldu. İlk soruyla başlayayım. Böyle genellikle kişisel olarak değil de böyle yani kişisel olarak fazla soru yok. Böyle videolar hakkında, kanalım hakkında, kalemler hakkında böyle sorular sorulmuş. Bu videonun altına da böyle benim hakkımda merak ettiklerinizi, yani kişisel olarak merak ettiklerinizi de yazabilirsiniz. İlk öncelikle en sevdiğin kalem türü demişler. Demiş yani. <laughs> Biraz hastayım. En sevdiğim kalem türü Stabilo herhalde. Çünkü bayılıyorum. Bazı kişiler şöyle bir şey söylemişler. Böyle ucu çok çabuk kırılıyor demişler. Ben yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Bir, bir buçuk aydır ve hiçbir şey de olmadı. Yani ben gayet memnunum. Böyle diyeyim. İkinci olarak en sevdiğin arkadaş diye sormuşlar. Şimdi en sevdiğim arkadaş olarak <laughs> iki tane var. İlk olarak ikisi de benim sınıfımdan. Birinin adı Eyşan, ikincisinin adı Aybüke büyük ihtimalle, evet. Zaten siz de tanıyorsunuz PUBG'den, kameramanımdan. Evet, neredeyse bütün videolarımı o çekiyor. Aybüke yani. Üçüncü olarak uzun vloglar gelecek mi demiş. Şimdi aslında ben uzun vloglar çekiyorum ama kameranın bir kısmı çekiyor, bir kısmı çekmiyor. Mesela ben soru cevabı aslında çektim ama YouTube'a atamıyorum. Çünkü çok nasıl diyeyim size, böyle kırpıp kırpıp çekmiş. Böyle çok kötü çekmiş. O yüzden de atamadım. Yani bu benim ikinci veya üçüncü falan anca çekişim. Çünkü bazı attığım videoları da YouTube kabul etmiyor. Yani atmıyor YouTube. Ya fazla uzun diye ya da fazla kısa diye bilmiyorum ama aslında ben bir tane uzun vlog çektim. Ne zamandı? Hasta olduğum zaman İşte çekmiştim onu yine. Aslında bir kısmı böyle ben böyle etrafta dolaşırken de böyle video şeyim vardı. Bir bölüm vardı. Onu çekmemiş. Yani hastayken de bir bölüm vardı. Böyle Kızılay'da dolaşırken videolarım vardı. Onu çekmemiş. Yani aslında uzun vloglar gelecek. Aslında çektim aslında ama ay çok uzattım. Evet, kısacası gelecek. Evet, gelecek. Instagram hesabın var mı yoksa açacak mısın demiş. Ben Instagram hesabı açmayı düşünmüyorum. Yok da. Yani eğer açmayı düşünürsem açıklamalar kısmında yazarım. Size de söylerim. Instagram açmayı düşünmüyorum ama böyle TikTok hesabım var. Ona bakabilirsin. Aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsin. Beşinci olarak kırtasiyeye gittiğinde neden çekmedin, utandın mı demiş. Benim bir tane videom var. Kırtasiyeye gitmiştim. Ama bu hangi videomu? Çünkü bir kere daha kırtasiyeye gitmiştim. Arkadaşımla, kuzenimle, bir de tek başıma gitmiştim. Hangisine soruyorsun bilmiyorum ama şimdi bizim orada video çekmemiz yasak çünkü orada bir sürü insan var sonuçta. İster istemez bir yerde gözükecek. Bir de çekmemize zaten izin vermediler. O yüzden ben de çekebildiğim kadar çektim zaten. Yani eğer o videomu izlediysen bakabilirsin. Hangisini soruyorsun onu da bilmediğim için genel bir cevap verdim. Genelde izin vermiyorlar çekmemize. Çocukken en korkunç, yani çocukken en yaşadığın en korkunç olay demiş. Şimdi yaşadığım korkunç olay, tek başıma yaşamadım bunu. Yine kuzenimle yaşadım. Şimdi anlatıyorum. Benim kuzenim misafirliğe gelmişti bize. Yani bize değil, anneannemgile. Misafirliğe gelmiştim. Biz o zaman Yağmur beni anneannemgile çağırmaya gelmiş. Yani ben aşağıda kendi evimizdeyim. O beni yukarı çağırıyor, misafirliğe gelmişler. O da beni yukarı çağırıyor. Biz tam çıkacaktık bir de akşam biliyorsunuz. Bu böyle yaklaşık koronadan önce, bayağı bir önce. O zamanlar ben 7. sınıfa daha yeni başlamıştım büyük ihtimalle. Tam hatırlamıyorum ama şu an 8. sınıfım. Şöyle şu koltukta oturuyoruz. Böyle uzun koltukta oturuyoruz. Böyle biraz telefona bakalım, TikTok çekelim falan dedik. Bir anda biz tam çıkacakken elektrikler kesildi. Bir de gecenin körü. Elektrikler kesildi. Acayip bir şekilde korktuk. Sonra biz böyle kapıyı açalım dedik. Böyle binadan değişik sesler geliyor. Ara sıra binaya böyle Kedi köpek falan giriyor bazenleri. Bizim arka bahçemiz açık olduğu için. Şöyle bir şey var. Bizim arka bahçemiz kapının önüyle bağlı bir şekilde yokuş var. Oradan inip arka bahçeye inebiliyorsun. O yüzden yokuşun içinden binaya girebiliyorlar. Bu yüzden de ara sıra giriyor böyle kedi köpek. O yüzden böyle değişik değişik sesler çıkartıyorlar. Biz de korktuk tabii. Sonra telefonun ışığını açalım dedik. Şansımıza ikimizin de telefonun şarjı bitti. Bu yüzden de acayip şekilde korkmuştum o zaman. En sonunda zaten şey yaptık. Elektrikler geldi. O arada hemen böyle arada bir gidip gidip geldi. Biz hemen o arada telefonları şarja taktık tabii ki. Böyle aradan yarım saat bir saat geçti. Sonra telefon yine elektrikler gitti. Bize telefonlar patlamasın diye açtık. Yani çıkarttık şarjdan. Ondan sonra telefonları aldık. Direkt açtık tabii telefonları. Sonra ışığını açtık, fenerini açtık. Aramaya da korkuyoruz. Emine teyzemi aramaya da korkuyoruz. Bu yüzden tek başımıza kaldık evde. Karanlık. Bina da karanlık komple. İşte dediğim gibi en son elektrikler geldi. Biz şarja taktık. Feneri açtık ve eve gittik. Böyle yaşadığım en korkunç olay bu. Başka korkunç olay yaşamadım. Kardeşin yerine koyduğun arkadaşın. Şimdi benim dediğim gibi iki tane en yakın arkadaşım var. Şimdi ben onun birini koyuyorum kardeşim yerine. Kardeşim demeyeyim de dostum yerine koyuyorum. Şimdi lütfen birini söyleyeceğim ama öbürü alınmasın. Öbürünü de kardeşim yerine koyuyorum ama en çok onu koyuyorum. Çünkü onunla daha önceden tanışıyoruz ve bayağı bir iyi anlaşıyoruz. Eyşan dediğim gibi ben Eyşan'la uzun zamandır tanışıyorum. Bütün ortaokulum onunla geçti. Çok seviyoruz birbirimizi. Yani ben onu çok seviyorum en azından. Şimdi Covid-19 yüzünden, yani korona yüzünden görüşemiyoruz. O da telefonunu değiştirmiş büyük ihtimalle. Bende numarası yok. Böyle. Eyşan'ı koyuyorum yani kardeşim yerine. Gelecek hakkında planların var mı demiş. Şimdi ne anlamda planlarım var mı demiş. Meslek anlamında mı yoksa genel anlamda mı? Ben meslek olarak düşünüyorum. Gelecek hakkında şöyle bir planım var. YouTube'a başladım. Biliyorsunuz ki zaten çekiyorum.
YouTube kanalımı büyütmeye çalışıyorum ve ileride inşallah çocuk doktoru olmak istiyorum. Böyle. Sonra bu sene hakkında ne düşünüyorsun demiş. Büyük ihtimalle Covid-19 hakkında ne düşünüyorsun demiş. Şimdi biz bu sene biliyorsunuz ki bir koronavirüs döneminden geçiyoruz ve çok kötü bir dönemdeyiz. Ben şahsen kendi adıma söyleyeyim. Ben aslında anlatıyorum. Aslında ben fazla okula gitmeyi seven bir insan değilim ama bu virüsten olduğundan beri o kadar üzülüyorum ki okula gitmek istiyorum artık. Arkadaşlarımı çok özledim, öğretmenlerimi çok özledim. Yani bu virüsün çabucak geçmesini diliyorum. İnşallah çabucak geçer ve okullar açılır. Çünkü çok istiyorum okulların açılmasını. Yani evde artık canımız sıkılıyor. Ben böyle hep okulların kapanmasını istiyordum. Böyle kışın olsun diyordum ki Allah'ım kar yağsın da yollar kapansın, okula gitmeyelim diye dua ediyordum artık. En sonunda böyle bir şey oldu ama ben böyle bir şey istememiştim. Yani <laughs> öyle. Yani bu sene hakkında bunları düşünüyorum. Şu anki yaşından memnun musun? Yani memnunum. Niye memnun olmayayım? Ama yaşıma göre küçük gösteriyorum. Neden bilmiyorum. Önerdiğin kanal demiş. Benim iki tane önerdiğim kanal var. Birincisi, yani önerdiğin kanaldan kastın arkadaş ortamından mı yoksa YouTuber'lar açısından mı? Ben ikisini de söyleyeyim. Bir kere iki tane YouTuber var. Birincisi tabii ki Aydamos ve Bartu Dev. Bu iki kanalı öneriyorum. Çok güzel içerikler üretiyorlar. Yani ben bayılıyorum içeriklerine. Böyle arkadaş olarak da Ezel böyle büyük ihtimalle bir kanal var. Arkadaşımın kanalı Aybüke'nin. Bu üç kanalı öneriyorum. Böyle. Yani herhalde bu, yani büyük ihtimalle arkadaş ortamından demişsin ama ben yine de iki anlamda da söyledim. Şimdi öbür soruya geçelim. Hangi mesleği istiyorsun? Bu soruyu cevaplamıştım ama yine cevaplayayım. Ben çocuk doktor olmak istiyorum. Boyun kaç demiş. Boyum 1.42 veya 1.48.
Kilom kaç? Kilom 42 veya 43. Nerede doğdun? Ben İstanbul'da doğdum ama şu anda Ankara'da yaşıyorum. İstanbul Gebze'de doğdum. Yeni video ne zaman gelecek demiş. Yani bu soruyu neden <laughs> sordun gerçekten anlamadım. Yani kanalıma abone olup bildirim tuşunu açarsan ne zaman video geleceğini öğrenirsin. Ama yine de söyleyeyim. Yeni video büyük ihtimalle yarın gelecek. Zamanı belirtmeyeyim. Takipte kalın. En sevdiğin best friend'in kim? Yani zaten en sevdiğin arkadaşın kim demişsin. Ya kardeşin yerine koydun. Daha niye en sevdiğin best friend'in kim demişsin. Ama dediğim gibi Eyşan ve Aybüke. En sevdiğin şarkı. En sevdiğim şarkı adı İngilizce büyük ihtimalle. Dur, düşünüyorum şu anda. Hiç, hiç karar vermedim. Keşke önceden sorulara baksaydım. Bu arada bu soruları ben hazırlamadım. Arkadaşım yorumlara baktı ve hazırladı. Ben hazırlamadım yani. Hiçbir soruya bakmadım. Evet. Şimdi düşünüyorum hangi şarkıyı daha çok seviyorum diye. Buldum. Saman ve Nalan. Emircan Eğik herhalde bu isim, bu şeyli şarkıcının şarkılarına bayılıyorum. En çok gitmek istediğin yer, ülke herhalde, ülke yani şehir olarak demiş. En çok gitmek istediğim yer Paris. Çok gitmek istiyorum. Demiş ki bu hesaptan mı devam edeceksin yoksa diğerinden mi? Şimdi benim bir hesabım daha var. Berfin Özdemir diye. O kanaldan devam etmeyeceğim. Bu kanaldan devam edeceğim. Çünkü o kanalı açamıyorum. Yani YouTube tarafından kapatıldı mı onu da anlamıyorum. Şimdi ben telefonumu sıfırladım. Yani format attırdım. Ondan sonra format attırdıktan sonra yeni bir hesap açtım kendime ve büyük ihtimalle yeni hesap açtığım için oldu. Ama yine de bilmiyorum. Yeni hesap açtığım için mi ya da o hesaptan devam etmeyeceğim için bu hesaptan devam edeceğim. Best Friend'inde en sevmediğin özellik. En sevmediğim özellik Best Friend'in Eyşan'dan bahsedeyim öncelikle. Şimdi öncelikle Eyşan çok çabuk affeden biri. Mesela biri ona, şundan anlatayım. En sevdiği arkadaşı mesela ona bir kötülük yaptı. Yani böyle kötülükten kastım öyle büyük kötülükler değil. Küçük küçük kötülükler yani.
Bir arkadaşın küsmesine neden olan sebepler. Yani böyle çok çabuk affedebiliyor. Çok merhametli. O yüzden o huyunu sevmiyorum. Yani çok çabuk affetmemeli bence. Yani böyle. Aybüke'ninkini söyleyeyim. Aybüke böyle nasıl diyeyim ki? Hiç düşünmedim onunkini. Hiç düşünmedim ya. Şimdi ilk olarak hangi özelliğini sevmiyorum ki ya? Hiç düşünmedim biliyor musun? Bir dahaki soru cevapta sorulara bakacağım gerçekten. Çünkü hazırlıksız yakalanıyorum. En sevmediğim özellik onda böyle mesela biz okula gidiyoruz ya. Böyle yok evet. Böyle ben ona telefonla arıyorum, açmıyor. Sonra yine arıyorum, yine arıyorum, yine arıyorum, yine açmıyor. Ama en sonunda kendi arıyor ama bu sefer cevap vermiyor. Sonra kapatıyorum. Diyor ki kanka neden konuşmuyorsun? Diyorum ki kanka ben konuşuyorum, sen konuşmuyorsun. Sonra yine arıyorum ve yine açmıyor. Bu huyundan nefret ediyorum resmen. Böyle ben onu arıyorum, açmıyor. Ama kendi aradığında ben konuşuyorum, o konuşmuyor. Sonra bana diyor ki niye konuşmadın? Bu huyundan nefret ediyorum. Bu huyunu değiştirmelisin. YouTuber arkadaşın var mı? YouTuber arkadaşım yok. Adımdan memnun musun? Adımdan memnunum ama şöyle bir şey var. Ben yani hep şunu düşünüyorum. Büyüyünce annem ya da arkadaşlarım Berfin diye mi çağıracak beni böyle? Büyüyünce ismim Berfin mi olsun yoksa değiştireyim diye böyle hep düşünürüm. Ama adımdan şu an gayet de memnunum. Sonlara yaklaştık. Hatta yaklaşık 4 soru falan kaldı. 4 veya 3. Yaşın kaç demiş. Yaşım 13. 8. sınıfa gidiyorum. En sevdiğin renk demiş. En sevdiğim renk pembe ve sarı. Çok seviyorum bu iki rengi ve yakıştırıyorum. Son soru en sevdiğin, en çok yakıştırdığın renk demiş. Yok son iki soru kalmış pardon. En sevdiğin, en çok yakıştırdığın renk demiş. Dediğimi söyledim, pembe ve sarı. Bu iki rengi acayip şekilde, nasıl diyeyim, acayip şekilde yakıştırıyorum ve çok seviyorum.
Ve son olarak demiş ki en çok yakıştırdığım burçlar, yani arkadaş olarak en çok yakıştırdığım burç aslan ve boğa. Yay ve terazi. Bu dört burcu yakıştırıyorum. Ben aslan burcu olduğum için genellikle boğalarla daha çok anlaşıyorum. Böyle. Videomun sonuna geldiniz. Eğer videomu beğendiyseniz bir beğen tuşunuzu alırım. Ve eğer böyle videoların, yani soru cevapın daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin ve eğer bu videoya 2000 like gelirse bir tane daha soru cevap çekeceğim. Ve benim hakkımda merak ettiklerinizi yorumlara yazın. Sorduğunuz her şeye cevap verebilirim yani. Evet, bana abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ve burada kapatıyorum videoyu. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere.